Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Azerbaycan ve Ermenistan arasında yoğun çatışma. Değerli izleyenler, Ermenistan ve Azerbaycan karşılıklı olarak saldırı suçlamasında bulundu. İki ülke orduları arasında Türkiye sınırı yakınında yoğun çatışma yaşandığı açıklandı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermenistan Ordu Birliklerinin Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nin Sadarak ilçesindeki Azerbaycan mevzilerine yoğun ateş açtığını bildirdi. Açıklamada yanıt ateşle düşman bastırıldı. Halihazırda bu yöndeki durum istikrarlı, durum tamamen ordu birliklerimizin kontrolü altında ifadesine yer verildi. Ermenistan Savunma Bakanlığı da çıkan çatışmadan Azerbaycan tarafını sorumlu tuttu. Ermenistan Savunma Bakanlığı'nın açıklamasında Azerbaycan ordusunun provokasyona başvurduğu belirtilerek, Azerbaycan ordu birlikleri farklı kalibreli ateşli silahlardan Yeraş köyü yakınlarındaki Ermeni mevzilerini ateşe tuttu. Saldırı karşılıklı yoğun atışmaya yol açtı dendi. Ermenistan ordusunda ölü ve yaralıların olmadığı kaydedilen açıklamada, Ermenistan Savunma Bakanlığı Azerbaycan tarafının yeni provokasyonunu kınıyor ve bu türden her bir eylemin Ermeni tarafının sert tepkisiyle karşılaşacağı yönünde uyarıyor. Gerilimin tırmanmasından tamamen Azerbaycan'ın askeri ve siyasi yönetimi sorumluluk taşıyor ifadesine yer verildi.